Mesleki Yeterlilik Kurumu mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu getirilen mesleklere ilişkin tebliğ resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Buna göre ahşap kalıpçısı, alçı levha uygulayıcısı, alçı sıva uygulayıcısı, alüminyum kaynakçısı, bacacı, betonarme demircisi, doğalgaz altyapı yapım kontrol personeli, doğalgaz çelik boru kaynakçısı, inşaat boyacısı, iskele kurulum elemanı, kaynak operatörü, makine bakımcı, otomotiv elektromekanikçisi, otomotiv mekanikçisi, sıvacı, su yalıtımcısı, tünel kalıpçısı ve yangın yalıtımcısı gibi mesleklerin de aralarında bulunduğu kırk meslek için mesleki yeterlilik belgesine sahip olma zorunluluğu getirildi. Bu mesleklerde söz konusu belgeye sahip olmayan kişiler bir yıl sonra çalıştırılamayacak. Ustalık belgesi almış olanlarla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı mesleki ve teknik eğitim okullarından ve üniversitelerin mesleki ve teknik eğitim veren okul ve bölümlerinden mezun olup diplomalarında veya ustalık belgelerinde belirtilen bölüm, alan ve dallarda çalıştırılanlar için belge şartı aranmayacak. Tebliğe aykırı davranan işverenlere Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü tarafından her bir çalışan için beş yüz Türk Lirası idari para cezası verilecek.